Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Murat Yıldırım ve onun eşi İman Elbani ile hiçbir yerde görmediğiniz çok romantik güzel fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. İman Elbani'nin şu güzelliğine bakın, çok güzel değil mi? Ve onların düğün fotoğraflarını da bulup sizlerle paylaştım. İman Elbani son zamanlar daha da güzelleşmiş gibi geliyor bana. Onların Bodrum fotoğrafları bile var bende. Sizlerle de paylaşıyorum. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum kısmında bana yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.